Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Babu fi'lil mudari'i. Bu bölüm muzari fiili hakkında olacak. Ve in vecedte hemzeten ev ta'a ev nune cem'in muhberin ev ya'a. Kad ulhikat evvele kulli fi'li fe innehu'l mudari'ul musta'li. Diyor ve in vecedte hemzeten ev ta'en, sen diyor bulursan hemze, ta, ev nune cem'in muhberin, yani kendinden haber verilen nun-i cem, yani ef'alu, tef'alu, nef'alu ya da yef'alu, yani kısaca bunu demek istiyor. Ev ya'e. Kad ulhikat evvele kulli fiilin, her fiilin başına bunlar ilhak edildiğinde mesela hemze, ta, nun, nun cem, ya fe innehu'l mudaril musta'li. Bu innenin nedir? Bu inin e, cevabı şartı geldi. Demek ki her fiil ki onun başında hemze, ta, ya, nun harfleri bulunursa, hani ne eytu diyoruz, ne eytu. O mudari musta'lidir. Yani müsta'li demek o iki kısımdan üsttür. Mesela iki kısmıdır, madidir. Diğeri de nedir? Emirdir. Söyleyecek zaten, kendisi açıklayacak şimdi. İ'lem ennel fi'lel mudari'a ma kana fi evveli ihde zavadil erba'i yecma'ha eneytu elleti hiyel hemzetu ve nunu ve te vel yav. Bunlar kolay zaten, bunları görmüştük. Sarfta görmüştük bunları. Tek tek mana yapmaya gerek yok yani. Fel hemzetu tekun lil mütekellimi. Hemze mütekellim için olur. Zekeren kana ev unsa. İster müzekker ister müennes olsun. Ke kavlike ene ezhebu. Evet. Ene ezhebu diyorsun. Yani bu ister erkek olur ister bayan olur. Fark etmez. Ene ezhebu der. Ve nunu lil mütekellimi İzâ kâne ma'ahu gayruhu. Tabi onunla beraber başkası da olursa. Ne kadar ki nahnu, yani biz. Bak, mütekellimden başkası da var yani biz. Nahnu nahrucu. Ve kad câe fi kelamillah azze ve celle ma'a vahdaniyetihi. Halbuki Cenab-ı Allah tektir, vahdaniyetiyle beraber, tek olmasıyla beraber. İnna nahnu diyor Yüce Allah. Biz diyor. Halbuki Cenab-ı Allah tektir. Uluhiyetinde, rububiyetinde, vahdaniyetinde Yüce Allah tektir. Haşa ortağı olamaz. E bu burada da gelmiş. Onu şimdi söyleyecek biraz sonra. İnna nahnu nezelne zikra ve inna lehu lehafizun. Biz Kur'an'ı, andolsun Kur'an'ı indiren sadece biziz. Ve onu koruyacak da sadece biziz diyor Yüce Rabbimiz.
Ve ala mucebi ma akhbara bihi subhanahu an nefsihi hutibe eydan bi vavil cem'i. Evet. Kema kâle subhanahu, subhanahu hikayeten an küffar hatta iza caa ahadahumul mevtu kâle rabbi irci'uni. Bak irci'uni. Bak burada Rabbi irci'ni demedi. Evet, irci'u burada çoğula emirdir. Tabi burada emir değildir. Burada Yüce Allah'tan bir istektir. Çünkü haşa Allah tarafı Allah hakkında emir denilmez. İstektir yani. Ya e burada cem gelmiş. Normalde irci'ni demesi lazım. Cenab-ı Allah bir tanedir. Tektir. Evet, şimdi onu söyleyecek. Bu illetten bahsedecek. Bak burada da nedir? Cem'a gelmiş. Nasıl ki diyor Cenab-ı Allah kendi nefsinden e, nahnu ile yani biz ile hitap ediyorsa da e, kendisine hitap edilirken de kendisine hitap edilirken de vav-ı cem ile gelmiş. Rabbi irci'uni, bak kendisine hitap ediliyor. İrci'uni cem e, vav-ı cem ile hitap ediliyor. Yani cem ile, çoğul ile. Vakat uhtulife, şimdi söyleyecek. Fi illeti nunu cem'il varide fi kelam fi kelamillah azze ve celle. Vakat uhtulife fi illeti nunil cem'il varideti fi kelamillah azze ve celle. Yüce Allah'ın kelamında varid olan bu cem nununun illeti hakkında ihtilaf edilmiştir. Yani alimler çeşitli görüşler beyan etmişler. Fakile caet lil azameti lleti huve subhanahu mutevahhidun biha. O azamet ile tek olan ki Yüce Allah'tır. Dur azamet için gelmiştik. Cadil azametin Cenab-ı Allah kendini tazim ediyor. O azamet ki sadece Yüce Allah'a has olan bir şeydir azamet. وَلَيْسَ لِمَخْلُوقٍ اَنْ يُنَازِعَهُ ف۪يهَا. O azamette hiçbir mahlukat Cenab-ı Allah'a ne yapamaz? Ee, münaza edemez. Yani münakaşa edemez yani. Haşa. Kimse cesaret edemez yani zaten. فَعَلَى هَذَا الْقَوْلِ يُكْرَهُ لِلْمُلُوكِ diyor padişahlar için diyor, hani bu görüşe göre yani demek bunun azamet içindir. Bu azamet de Cenab-ı Allah'a hastır. E padişahlar da bazen diyor ki nahnu nef'alu, biz yaptık diyor. Bu mekruhtur yani. Böyle deme, denmemesi lazım. Çünkü o azamet Allah'a hastır. Ve nahnu efendim naidu. Biz ne yapıyoruz? Ee, naidu, vaat ediyoruz. Evet. Böyle demeleri nedir? Mekruhtur. Çünkü bu azamet nunu Allah'a hastır. Ve kile fi illet ya, hani şimdi bu dedik ki bu azamet içindir. E bazen de farklı bir illet getiriyorlar. Diyor ki innaha lemma kânet tesarifu akdiyetihi tecri ala eydi halkihi tenezzelet ef'aluhum menzilete fi'lihi. Evet. Felizalike veredel kelamu mevridel cem'i.
Diyorum inneha e, bu inneha'yı nereye gönderelim? İnneha inneha'yı gönderecek bir yer yok. O zaman bunu damir mecbur damir kısa yapacağız. İnna, şan, kıssa, durum diye yani biz azamete göndersek bu azamet lemma kânet, o zaman bu mabadiyle ne olmuyor? Bir bağlantı olmuyor. Azamete göndersek olmuyor. İllete göndersek yani ikisinden başkasına müennes gönderecek zamir, zamir yok burada. Bu illet lemma kâne tasif aktiyeti teci tenezzel yapılmaz olmuyor. İllet gene olmuyor. Azamete de göndersek olmuyor, illete de göndersek olmuyor. O zaman mecbur damiri kısa yapacağız. İnnehu şen yani innehu kıssa biliyorsunuz. İnnehu şen efendim lemma kâne tasarifu akdiyetihi Cenab-ı Allah'ın hükümlerinin tasarrufları, tasarrufatları yani Cenab-ı Allah'ın hükümleri mahlukatın eliyle ne yapıyor? Cari oluyor. Tecri ala eydi tecri bu efendim e, hükümler e, ala eydi halkihi yani mahlukati. Yani insanların elleriyle bu hükümler ne oluyor? E, yerine getiriliyor. Ya da halkı desek insanlar da melekler de var. Yani melekler, insanlar. Çünkü melekler Allah-u Teala'nın hükümlerini ne yapıyor? Şey yapıyor, yerine getiriyor. Tenezzelet ef'aluhum menzilete fiilihi. Sanki onların fiili Allah'ın fiili gibi oldu. Çünkü sonuçta onları yaratan yine Allah'tır yani. Evet. Mesela inna nahnu nezzalna zikra. Halbuki o nuzul melekler indiriyor. Melekler peygamberimize indiriyor. E sanki e, onların fiili de Cenab-ı Allah'ın fiili gibi oluyor. Yani onların fiili sanki e, onu onlara o gücü kuvveti veren Allah'tır. Sanki Allah yapmış oluyor o manada. Evet, bir daha buraya okuyalım. İnneha lemma kânet tesarifu akdiyetihi. Cenab-ı Allah'ın hükümlerinin böyle e, tasarrufatları yani yerine getirilmesi tecri ala eydi halkihi yani mahlukatın elleriyle oluyor mesela melekler. Evet. İnsanlar. Tenezzelet ef'aluhum yani bu mahlukatın eflatlar e, fiilleri menzilete fiili sanki Cenab-ı Allah'ın fiili gibi oldu. Sonuçta e, mahlukatı yaratan odur. O gücü kuvveti veren, o tasarruf kuvvetini veren de Allah'tır sanki. Felizalike veredel kelam ve veredel cem. İşte bundan dolayı kelam cem olarak getiriliyor diyor. Hani mesela burada hani dedi ya İnna nahnu nezzelna. Evet. Halbuki burada melekler indiriyor. Ee, meleklerin eliyle o iş yapıldığından dolayı sanki onların işi Cenab-ı Allah'ın e, işi gibidir yani. Çünkü gücü kuvveti veren Allah'tır yani. Allah vermese o gücü kuvveti onlar yapamaz. Ama en güzel illet yani bu azamet. Genelde bu illeti söylüyoruz. Yani nun azamet içindir, yani tazim içindir. Bu biraz bu illet biraz kapalı bir illet. Yani herkes bunu anlayamaz yani. Mesela mübtedi, bu kitabı ilk okuyan kişi yani bu illetten bir mana pek çıkaramayabilir yani. Ama azamet nun desek yani tazim için Allah Teala kendini yüceltiyor desek daha güzeldir yani anlaşılır. Ama bazı alimler de böyle bir illet getirmişler yani. Feala azal kavl, işte bu görüşe göre yani bu e, hani de innaha lemma kana tasarifu aqdiyetihi tecri ala yedi halqi tenezzel ef'alu menzilete fi'lihi. Buna göre yecuzu en yestamilen nune kullu men. Bunun mef'uldur, kullu faildir. Bununu kullanabilir. Her kişi ki la yubaşirul amele bi nefsihi. Evet. O işi e, tek başına yapmıyor? Yapmıyor yani. Tek başına la yubaşir yani mübaşiret amel yani o işi yapmak bi nefsihi. Evet. Kendi nefsiyle e, yapmıyor. O zaman nun getirebilir mesela kendi nefsi yani demek ki bu görüşe göre e, yani çünkü biz dedik ya burada e, yapanlar çoktur yani. Bak tasarruf bak teci ala eydi halkihi yani mahlukatın eliyle yapılıyor. O zaman sen getirirsin. Cem getirirsin ama sonuçta sen cem getirsen bile sonuçta onu yapan Allah'tır yani ya, o manada. Tabi biraz ince bir mana var burada. Yani ince ibareler biraz kapalıdır. İnşallah anlaşılıyor. İyi düşünmek lazım. Ve feala zal kavli yani bu görüşe göre, bu son görüşe göre yecuzu en yestamilen nune kullu men la yubashiru amele bi nefsihi. Evet. Bununu kullanabilir. La yubaşir kim? Men. Kullu men her kişi ki la yubaşirul amele bi nefsihi. Evet. O işi e, tek başına yapıyor manasında. Tek başına o işi yapmıyor. O zaman nun getirebilir. E peki bir dese ya Bazı alimler mesela ve ma kavl alimi nahnu neşrahu ve nubeyyir. Bak nahnu neşrah biz diyor burada. Biz dedi. Halbuki dedi ki burada e, böyle denilmez. Edir bu feme femefsuhun lehu, yani ona bu ne yapılmıştır? E, caiz kılınmıştır fihi. Yani bu sözünde. Liyana yukhbiru binul cem'i an nefsihi ve ehli mekaleti, yani tek değil. Hem kendisi hem de başkasının ne yapıyor? Sözünü hikayet ediyor. Bak nahnu neşrah, hani biz diyor. Evet. Karşıdakilerini de ne yapıyor? Ee, itibar ediyor. Karşı yani bu sözü söylediği kişileri de itibar alarak yani biz, yani ey topluluk, yani biz, yani hepimiz. Evet. Ve ma kavlul alimi, mesela alim kişinin sözüne gelince hani bir itiraz etse ya dese nahnu neşru, bak burada nun getirmiş. Halbuki alim bir kişidir. Kendisi dersi açıklıyor, şerh ediyor. Edir bu onun için femefsuhun lehu fihi, yani demek caiz yani. Ey mutevassim lehu. Bu ona ne yapılmıştır? Bunda vusat verilmiştir. Yani bu onun için yani maksat caiz yani. Vusat var bunun için. Ne demek yani o bu sözü söyleyebilir. Ona ne yapılmışlar? Musamaha göstermişler. Çünkü liyene yuhbiru bu alim binun cem'i, bak nahnu demekle an nefsi hem kendinden bir de ve ehli mekaletihi söylediği kişilerden haber veriyor. Ya mesela alimin huzurunda bir topluluk var. Sanki hep beraber açıklıyoruz manasını kastediyor. Çünkü kendi biz dedik ya la yubaşir amele bi nefsi, bak. Kendi başına o işi yapmıyor yani. Demek karşıdakilerine de itibar ediyor. Bu şekilde denilebilir. Ve metta'u fetekun tabi bunlara işte gerek yoktu yani bunları bu e, mübtedi için bu ibareler biraz ağır manası, yani ibare kolay da manayı anlamak, manayı fehmetmek yani bu biraz zor olabilir. Keşke Hariri e, ki bu kitabı da mübtediler içindir. Yani öyle çok böyle e, üst alimler için yazmamış. Yani bu ilme yeni başlayanlar için keşke bu e, ibareleri kullanmasaydı. Daha basit ibareler kullansa daha iyi olurdu yani. Ve metta'u ta gelince fetekun muhatabi ve lil gaybetil vahideti vel isneni. Bunlar kolay mesela. Ke ente tezebu, hindun tezebu vel hindani tezebani. Bak muhatap. Ondan sonra gaybe-i vahide vel isneyn tezheban. Ve mel yevm fetekun lil gaybil müzekkeri ve cemaatil nas. Ke kavlike huve yezebu gaybe-i müzekker, gaybi müzekker ve hunne yezebine, bu da e, Cemaatül inas. Ve hunne yezhebne. Onlar gidiyorlar yani. Ve la yecuzu en yukale li nisai tezhebne. Bas. Ve hunne tezhebne diyemezsin. Evet. Çünkü bu gayiptir. Gayip için ta getirilmez. Ya getirilir. Ve fil Kur'an-ı Kerim tekadu semavat yetefattarna. Bak tetefattarna dememiş. Yetefattarna. Evet. Bil ya ila bitta. Bak burada yetefattarna gelmiş. Ta ile gelmemiş. Ve mana kavne kad ulhikat ev li kulli fiilin. Bu kad ulhikat nerede geçti? Beyte bakalım bir. Kad, kad ulhikat evvele kulli fiilin. Sanki bu ibarede bir yanlışlık var sanki. Bir daha bakalım. Bu evvele burada bir lam eksiktir. Evvele kulli fiilin mana olmuyor. Bak çünkü metinde ne var? Yani bu nüshada da hata bazen baskı hatası oluyor. Bak şurada ne dedi metinde? Kad ulhikat evvele. Bak buradaki lam orada yok. Evvele kulli fiilin. Her fiilin başına ilhak edilen. Çünkü burada evin manası bir manası yok. Ev bir manası yok. Ve mana kanı çünkü beytini açıklıyor. Bak ne diyor? Kad ulhikat evvele li kulli fiilin. Ey meta vucide zaideten kânel fiil mudari'an. Yani bu fiilin başında bu dört tane zait harflerden biri bulunsa demek ki o fiil muzaridir. Alamettir yani. Şimdi diyecek ki mudari müsta'li dedi. Müsta'li yani yüksek olan, yüce olan. Vel muradu bi kalem fe innehu'l mudari'ul musta'li el işaretu ila ennehu ista'la bil i'rabi anin nev'ayn el âkhareyni minel ef'al. Evet. O diğer iki fiilden ki o mazi bir de nedir? Emir. Onlardan nedir? İ'rab cihetinden. Çünkü mazi şeydir, mebnidir. Emir de mebnidir. E de bu, bu i'rab olmak cihetinden onlardan ne aldı? Daha üst makama yerleşti manasında. وَلَيْسَ فِي الْاَفْعَالِ فِيَلٌ يُعْرَبُ سِوَاهُ وَالتَّمْسِلُ فِيهِ يَضْرِبُ. Yani fiiller içinde sivani e, muzariden başka i'rab edilecek fiil yoktur. Doğrudur. Muzari mu'rabtır, madi e, emir bunlar mebnidir. Ve temsilu fihi bu muzari fiilin e, misali yadribu. Bak yadribu nedir? Muzari fiilidir. Mu'rabtır yani. Şimdi diyecek ki fiillerde asıl olan aslında mebni olmasıydı. Bak el aslu fil efal en tekne mebniyeten. Niçin? Lianne edevatun tucilu i'rabe. Çünkü bunlar i'rabı gerektiren edevatlardır. Mesela Zeyd. Şimdi Zeyd başına kama geldi mi? Bak ne oldu? Kame Zeydun. Bak i'rabı gerektirdi bu. Kame olmasa biz Zeyd acaba fail midir? Mef'ul mudur? Mudaf ile midir? Bilemezdik. Bak ne yaptı? İ'rabı gerektirdi. Bak edat oldu. Alet oldu manası burada. Edat manası alettir.
E ve leyse sebilül edevati en tu'rabe. E adatların da mu'rab olması düşünülemez yani. Harfler de ve kezalike hükmül huruf. Harfler de öyledir. Çünkü camittir. Tasarruf edilmez. Liyene camidetun la tatasarrafu. Evet. E, tasarruf edilmediğine göre onlarda failiyet, mef'uliyet, izafet düşünülemez. Ee, ama isimlerde, mesela isimlerde mesela Zeyd. Bu da tasarruf ediliyor i'rab cihetinden. Bak Zeydun, Zeyden, Zeydin. Ama mesela sen min desen min. Min sabittir, hiç değişmez. Onda i'rab dahil olmaz. Fiile de aslında i'rab dahil olmaz. Fiile de i'rab dahil olmaz. Ee, harfe de i'rab dahil olmaz. Çünkü harfler e, failiyet, mesela fiilde de failiyet, mef'uliyet, izafet düşünülmez. Harflerde de failiyet, mef'uliyet, izafiyet bunlar i'rabı gerektiren şeylerdir. Düşünülmez. O yüzden bunlar mebnidir. Ama diyecek ki peki ya o fiil, fiili muzariye ne oldu o zaman mu'rab oldu? O da mebni olsaydı o diyecek ki o da isme benzediğinden dolayı, bak şimdi söyleyecek zaten. <coughs> Altta söyleyecek. Ve inema cu'lel i'rabu lil esma'i. E peki diyor niçin isimlerde, yani tabi hep bütün isimler değil. Vel ismu minhu mu'rabun ve mebni. Yani Elfiye'de okumuş, okumuşsanız bilirsiniz İbn Malik'in. Diyor isimlerin bir kısmı mu'rabtır, bir kısmı mebnidir. Li şebehi minel huruf. O da o e, mebni olması arizidir. Çünkü harflere benzediğinden dolayı. Ve inema cu'lel i'rabu lil esma'i min haysu, bu cihetten yani isimler mu'rab kılındı. Min haysu innel lafze bil ismi, yani sen diyor bir ismi telaffuz etmen, buradaki lafızdan murat yani söylemen, ke kavlike Zeydun vahidun. Zeyd tek bir isimdir. Ama kad ve manahu kad yehtelifu. Manası değişir. Ya nasıl manası değişir? Yani failiyet, mef'uliyet cihetinde manası değişir. O zaman Zeyd, Zeyd yani Zeyd'in zatı değişmez. Ama Zeyd bazen fail olur, bazen mef'ul olur, bazen muzaf ileyh olur. O cihetten manası değişiyor. Yoksa Zeyd'in kendisi değişmiyor yani o manada. Ama Zeyd lafzı birdir. E o zaman peki biz bunun nereden bileceğiz yani bunun fail, mef'ul, muzaf ileyh olduğunu nereden anlayacağız? Diyoruz ki fehtice fi ilel i'rab. O zaman i'raba ihtiyaç duyuldu ki litübey liyetebeyyenel mana. Mana ne yapsın? Zahir olsun, ortaya çıksın diye. Ve innema peki isimleri anladık. İsimler bu şekilde mu'rab oluyor. Peki peki fiil muzariye ne oluyor? O niye mu'rab oldu? Ve innema u'ribel fiilul mudari'u, zaten söyledik bunu geçen dersimizde. Limüşabehetihi el isme minel vucuhilleti zekernaha min kablu. Önceden zikrettiğimiz illetlerden dolayı isme benzendiğinden fiil muzari'den oldu? Mu'rab oldu diyor. Evet.
Yani bunları pek, bu illetleri pek bilmesek de bizim için sıkıntı değil. Yani mühim olan biz, şimdi biz bunların için öğreniyoruz bu e, kaideleri. Şimdi yarın o gün bir ibare okuduğumuz zaman mesela tefsir, hadis ya da tarih, ne bileyim başka e, kitapları okuduğumuz zaman yani diyor ki sen bir fiili muzari çıkarabilirsin. Ya zaten fiili muzari biz biliyoruz. <laughs> Yani bu işte uğraşa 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 mazi, muzari, emir değil mi? Bunları öğren biliyoruz zaten. Yani e, artık bu meleke oluyor. Meleke oluyor. Yani bu kaideleri, zaptları o kadar akılda tutma gerek yok. Artık meleke oluyor. Ha, ibare okusan o zaten bu muzaridir, bellidir. Şu mazidir, şu emirdir. Ha, bu isimdir. Biliyoruz zaten, tanıyoruz. Evet. Aslında çok böyle çok illetler yerine keşke bu kitapları yazan e, alimlerimiz böyle çok illetlerle illetlere boğacaklarına böyle misallerle daha güzel mesela hadisten, ayetten, mesela darbu mesellerden, e, ne bileyim diğer kitaplardan misaller getirselerdi o misaller kalıcı da oluyor. Ama illetler kalıcı olmuyor. Unutur insan. Hani sen bir kitabı okuduğun zaman yani çoğu nahiv ilimleri, çoğu o sarfın o karışık e, meseleleri aklına gelmez. Sen direkt ibare okuyup geçersin. Evet. Bak mesela bu ibare okuduğum zaman zaten dersimiz burada bitiyor da. Yani biraz açıklamak açısından bak şimdi bir, iki, üç bu dört e, satır okuyalım. Bak ne diyor? Ve innema cu'ile l-i'rabu lil esma'i min haysu innel lafza. Haysu'dan sonra biliyorsun cümle gelir. O yüzden inne okuyorum. Min haysu innel lafza bil ismi ke kavlike zeydun vahidun ve ma'na kad yehtelifu. Bak yehtelifu muzaridir. Hemen biliyorum zaten bunun şeklinden biliyorum. Yehtelifu muzaridir. Likevni tareten failen ve tareten mef'ulen ve tareten mudafen ileyhi fehtice. Bu da muzaridir. Muzari ama meçhul muzaridir. Bu malumdur. Bina meçhul, bina malum. Bunları zaten biz ta emsileden, binadan biliyoruz. İziden biliyoruz. Onları güzel yaptık mı değerli kardeşlerim? İbare okurken hiç bu illetler aklınıza bile gelmez. Bak hiç aklımıza gelmiyor illetler. Okuyorum. Fehtice fihi ilel i'rabi liyetebeyyene. Bak liyetebeyyene. El mana ve innema u'ribel fi'lu. Bak u'ribe okuyorum. Niye okuyorum? Manayı da düşünüyorum. Hem manayı düşünüyorum hem de ibareye bakıyorum. Ve innema u'ribe, yani araba desem, araba desem illaki bir fail arayacaksın. Arabanın faili olması lazım. E burada fail yok. Burada muzari fiil var. Yani muzari fiil mu'rab olmuş. Limuşabeheti el isme minel vucuhilleti zekernaha. Bak zekerna. Zekerna ben. Zekertu zekerna. Ha mef'ul min kablu. Evet. Yani ibare okuduğumuz zaman ilk başta lügat önemlidir. Lügat mana, manayı çıkarmak için lügatı bilmek lazım. Şimdi biz manaları bilmesek, şey lügatı bilmesek mana da yapamayız. Manayı da yapamazsak i'rabı da yanlış yaparız. Evet.
O yüzden mesela ibareleri, ibareleri okurken e, çok böyle dikkatli, çok böyle e, dört gözle yani tabiri caizse böyle ibareye bakmak lazım. E, sağını, solunu acaba binay malum okursa mana nasıl olur, binay meçhul okursa mana nasıl olur? Yani müpteda nerede, haber nerede? Değil mi? Böyle bunlara dikkat ederek okursak, bir de lügatı da bilirsek zaten ibare kendiliğinden çıkıyor. Evet. Biraz da dakik düşünürsen o zaman hiçbir sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle. Evet. Vel ahruful erba'atul mutabi'a. Şimdi diyecek ki bu muzari harfleri hangileridir? Diyecek ki e, eneytudur. Neeytu diyecek. Evet. Ve ahir davana enelhamdülillah rabbil alemin.